Merhabalar arkadaşlar. Bugün çok mutsuzum çünkü doğum günümü kimse ama kimse hatırlamıyor. Keşke birileri hatırlasa.
İyi ki doğdun kuzucuk. Bu bu yıllar sana. Bu bu yıllar, bu bu. Kuzucuk. Allah aşkına pasta almışız, ortada yoksun be.
Doğum günümü kutlayan biri. <coughs> Ay çok fazla.
Çıldı. Bu ne kadar değer veriyor böyle saçma sapan şeylere ya. Hadi üfle üfle. Mumlarını üfle.
Huf, huf.
Dilek tut dilek. Dilek tut.
Dur aşağıda dileğimi tutup geliyorum.
Yukarıda tutunca kabul olmuyor mu?
<laughs> Dur az daha yukarıda tutayım o zaman.
Öyle bir sistem mi var? Tut.
Evrene gitsin o yüzden.
Evine mi gidiyor?
Evren, evren.
Kim evren? Evlendin mi kız? Evet.
Evlendim mi? Hayır.
Hmm.
Bir düşüneyim dedim de anlamadım. Kuzu aleminde evlilik var mı acaba? <laughs>
Evlenmeyi de anlamıyor. Bence hiç evlenme. Anlamıyor çünkü. <laughs> Tamam hadi üfle.
Bir kere biz daha çocuğuz.
Çocuksun çocuk, üfle.
Puf, ah, puf, ah, puf, puf.
Üfle.
Ya iki kere üfledik ne ya?
Hoppa la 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 la.
<laughs> Yalnız biz daha yeni üfledik, ne ara üflüyoruz?
Hadi pastanı ye bakayım, beğenecek misin?
Dur dur direkt tutacaktım.
Tut.
Amin. Tamam.
Amin mi? Bu kuzunun değişik bir tip şeyleri var. Kuralları. Amin diyor.
Hmm.
<laughs> Yedin mi?
Şimdi yiyeceğim. Gelsin <laughs> yiyeceğim.
Sen git sen git, o gelmez. Onun ayakları yok çamur pasta.
<laughs> E, tamam ben biraz daha yiyeceğim.
Hmm. Aa, gerçekten çok güzelmiş. Kakaolu yaptırmıştım. Şimdi sana hediyelerini vereceğim.
Bir saniye. Aldım gibi pastayı. Alıyorum gibi ama alamadım hala. Alıyorum gibi. <laughs> Aldım mı acaba? Aldım.
Arkadaşlık kurdum insana bak ya, Allah aşkına bir pastayı alamıyor. Bu nasıl bir şey yani?
Sen çok alabildin ya. Uf.
Kavga etme lütfen.
Geldim geldim. Hani hediye paketleri, hani maketleri. Hediye yok mu? Hediye yoksa, hediye yoksa doğum günü olmaz.
Ama insan ağzıyla hediye ister mi? Ne kadar patavatsız bir kız ya. Neyse.
Hediye olmazsa olmaz.
Al canım, al al. Sana hediye.
Biraz uzan. Uzanamıyor. Yere düş. Ay yere yere düştü.
<laughs>
Ama içinde ne var bilmiyorum gerçekten.
Bakayım.
Bak.
Açıyorum. Oh my god. Oh my god.
Oh my god, aman Allah'ım diyor. Aman Allah'ım diyor.
Başka bir bölümde arkadaşlar size İngilizce de öğreteceğiz.
Önce kendi konuşmayı öğrensin. İnşallah size de öğretecek.
İşte arkadaşlar böyle bir kitap var bakın. Üzerinde başarı yazıyor. Yay, başarılı olduk sanırım. Ben bunu götüreyim. Teşekkürler kuzu, e, kirpicik. Ay isimleri karıştırdım.
Kendiyle. Kendi o kendi. Kuzu değilim ben.
Hadi hediye hadi hadi hadi.
Al bir tane daha sana.
E, bunu nasıl alacağım? Çok mantıklı. Atış.
Bir tane daha geliyor. Hop yakala bakalım. Bir tane daha geliyor.
Düzgün at.
Hop yakala bakalım. Ben ormanın en zenginiyim arkadaşım. Bak kaç tane hediye almışım sana.
Geliyorum dur.
Aç da bakalım ne almışım ben sana.
Bir bu çıktı. Telefon almışsın bana.
Evet. Nana anneni turabiye götürürken ormanda kaybolduğunda annene ulaşmak için aldım.
<laughs> Teşekkürler. Kirpicik. Diğerini de getireyim.
Bunu kırmızı başlıklı kız mı yapıyordu ya? Karıştırdım, kırmızı başlıklı kız değil, bu kuzuydu sanırım.
Bir de bu.
Neyse. Evet. Sen iş yapmaz, saz çalarsın. Karınca iş yapar. Kışın sen aç kalırsın. Karınca don donar, dolar, midesi dolar. Sen de o neydi o? Onlar neydi ya? Nasıl bir şeydi onlar, hatırlayamadım bir türlü ya.
Hadi tamam diğer hediye getir. Bu arada teşekkürler kirpicik yine.
Attım oraya, attım hediyeni.
Niye anlattın ya? Dur.
Yalnız buralara benim kirpilerim dökülüyor.
Bakalım ondan ne çıkacak. Kirpi bu ne? Kirpi bu ne ya kirpi?
Hamsi aldım sana. Hafta sonu pişirir yersin diye.
Aa, kirpi bu hayatımda gördüğüm en güzel hediye. Aslında kötü de salla. Ama arkadaşlar size bir küçük bir, bir saniye ee, not vereyim. Ee, beğenmediğiniz bir hediye olsa da onu beğenmiş gibi yapın ki arkadaşlarınızı veya ailenizi kırmayın.
Not verecek.
Teşekkürler.
Günün sözü oldu sanırım bu.
Hı?
Neyse neyse, sen değişik cümleleri pek anlamıyorsun, mühim değil. Al bu tabağı da kullanırsın bir ara. A- annene ver.
Oo, hem de tam porselen.
Porselen porselen.
Annem buna bayılıyor.
Çiğni porseleni Çiğni Kütahya'dan getirttirdim.
Ah, olamaz, bu çok güzel.
Sen gerçekten değişik bir tipsin ha.
Bizim aile fakir de. <laughs> Şaka şaka. <laughs>
Artık zenginsin, bir sürü hediyen oldu.
Valla var ya, geçen sene aldık porseleni ama bu sene güzel porselenler yok diye alamamıştık. Güzelmiş bu porselen. Nereden aldın? Adresini ver de biraz ben de alayım.
Kütahya'dan aldım canım, Kütahya.
He, Küt Kütahya.
Porselenin babasıdır.
He he ama şeyin e, bir fısılda bakayım kulağıma. Şeyin adına.
Kütahya. Ege, Kütahya. Fısıldıyorum Kütahya.
Tövbe tövbe ya. Neyse. Ee, arkadaşlar bugün bana kuzucuk doğum günüm aman kirpicik <laughs> isimler karıştı.
Acaba bir yaş büyümese miydi?
<laughs>
Hatları karıştırıyor.
Bu arada arkadaşlar ben iki yaşıma girdim.
Belli belli.
Pardon, dokuz aylık oldum çünkü e, biz koyunlar falan.
Emekliyor, emekliyor.
Sen kaç aylıksın ki?
Ben üç yaşındayım canım.
Pardon, ben de iki yaşındaydım da. <laughs>
Ay. Ne zor arkadaş bu ya.
ee, bu arada canım senin doğum günün ne zaman merak ettim de bir küçük bir hediye biraz sürpriz yapabilirim belki. Kulağımı açtım.
Uzay, uzaydaki yıldızların, gökyüzündeki yıldızların en çok parladığı dönemde doğmuşum ben.
Bu nasıl bir şey ya?
Böyle.
Uzayda mı doğdu anlamadım ben şimdi.
Hatırlamıyorum ama yıldızların en çok parladığı dönemde doğmuşum.
Hmm.
Bulutların pamuk şeker olup böyle yumuşacık olduğu, arasından küçük küçük yıldızların pırıl pırıl parıldadığı dönemde doğmuşum ben. Annem öyle diyor, bilmiyorum.
Ben seni bir annenle konuşacağım bu konuyu da neyse bir şey olmaz.
Annemle konuşma da bak şöyle yapalım. Her gece gökyüzüne bak.
Hı hı.
Oradaki yıldızların hangileri pırıl pırıl çok yoğun bir şekilde parlayıp bulutların pamuk şekere dönüştüğü dönemi buldun mu benim doğum günüm?
Arkadaşlar siz de bu dönemi bulun tamam mı? Sonra e, kapalı olan yorumlarımızı yazarsınız.
<laughs> Tamam ben gidiyorum, hoşça kal canım.
<laughs>
Şey, kuleden saçımı uzatıp prensi çekmeye gidiyorum.
Görüşürüz Kirpi.
Ay o başka masaldı, pardon konuş. Anneannemi Turabi'ye götüreceğim.
O da başka masal.
Şu telefonu ver de Turabi'ye götürürken işime yarar. Yok yok şaka yaptım, o senin hediyen canım.
He tamam. <laughs> Dur ben de yengemi alayım.
O sazı fazla çalıp ormandaki hayvanların kulağını paslarını sildirmeyi unutma, tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz.
Bir saniye bir saniye dur ben de yengemi arayacağım şimdi de e, pasta börek tarifi versin. Tamam mı? İki dakika dur arayacağım geleceğim.
İyice saçmaladın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu iyice devreleri yaktı. Yaşından itibaren mi bilmiyorum, anlayamadım. Neyse görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
Şimdi ben de kapanışı yapayım. Görüşürüz Kirpi.
Hediyeyi çok almıştım neyse. Bu nasıl ödeme yapacağım ya? Bir de şimdi gidip bunların ödemesi.
Hmm.
Hoşçakalın arkadaşlar. <laughs> Duygularım karmaşıklaştı şu an, ne hissedeceğimi bilmiyorum. Hoşçakalın, iyi geceler, dostçakalın.
Görüşürüz Kirpi. Arkadaşlar bugün benim doğum günümü kutladık. Kirpi benim doğum günümü çok güzel kutladı ve size küçük bir not bile verdik. Bugün size arkadaşlarınızın nasıl doğum gününü kutlayabileceğini anlattık. Aslında kutlayamayacağını da neyse. Ee, bir dahaki videoya görüşeceğimiz kadar sağlıklı, mutlu ve eğlenceli kalın. Oyun oynayıp çocuk kalın. Hoşça kalın.